Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan bir hafta kadar önce bir paylaşım yapmıştım. Domuzlar incir ağacımın birini parçalamıştı. Şimdi aynı domuz sürüsü incir ağaçlarımın tamamını parçalamış. Bakın. Şimdi bu, şunlara bak. Şunu kırmışlar. Şurayı sürtmüşler burunlarıyla. Bakın. Şöyle yayvan dalları vardı. Tamamını kırmışlar namussuzlar. Adı batasıcalar tamamını mahvetmişler. Gelin bakın. Bu ağaç yüksekten taçlandığından bunu şey yapamamışlar. Buna zarar verememişler. Mesela bunda şurada bir dalcağız vardı. Bak. Şurada bir dal var. Ta buraya nasıl yaklaşmış. Şurayı görüyorsun değil mi? Bak şurayı. Şurayı, şurayı. Dallar burada. Vay namussuzlar vay ya vay. Vay bin bir emekle bu inciri olmayacak. Tüfekle beklesek mi bilmiyorum ki. Şuna bak. Şurayı nasıl sıyırmış. Şurayı. Vay. Allah billah. Yazık olmuş ya. Şu bayağı ermiş yalnız bunlar. Bak şuraları diplerini temizliyor, yiyor. Bir de zarar veriyor namussuz. Vay adı batasıca vay. Bak şu incirimi ne yapmış bak. Şırkmış şırkmış. İnciri şırkmıştı namussuzlar. Ya bu devlet buna bir çözüm bulması lazım ya. Bu ne bileyim. Her domuz başına bir domuz ölüsü getirene diyelim domuz kuyruğu. Ne yaptı mesela? Balon balıklar var biliyorsunuz. Bal, her bir balon balığı için işte bir zaman beş liraydı. Şu an ne oldu bilmiyorum ama para verdi devlet. Mesela domuz başına da her bir domuz için şu kadar para veriyorum diyecek. Köylü bunun avına çıkacak. Bunun çaresine bakacak. Ve bunu da gerekirse vurulan her bir domuzun etini Avrupa'ya pazarlayacak. Bir çözüm bulacak yani ne bileyim. Yazık günah bu ya yani. Şunlara bakın. Şu dallara. Şuna. Yani şırpmış. Burada geniş bir dal yumağı vardı. Şu, bakın mesela. Bak bunu görememiş herhalde. Bunda pek bir şey yapamamış. Yani onlardan buna fırsat gelmemiş. Yani önümüzdeki hafta gene gelecekler. Bunu mahvedecekler. Vay ki vay. Gerçi bak bunda da şunu kırmışlar. Şunu. Vay anasını sattım vay. Arkadaşlar vallahi billahi elma vardı şurada elma. Şimdi dokunmamışlar. Yani şu an incir var diye şu elmalara dokunmamışlar. Şunlara bak.
Arkadaşlar aklına bir çözüm gelen varsa söylesin. Yani şu tüfeği alıp şurada yatsam desem adamın kokusunu biliyormuş galiba insanın. O yüzden gelmiyormuş. Yani bir çözüm bulmak lazım buna. Maşallah bayağı da incir birikmiş ama domuzdan yiyemeyeceğiz baksana. Allah Allah. Neyse biz şunlardan toplamaya başlayalım arkadaşlar. Mor incir geçen çek dedim bak. Ne yapmış namussuzlar. Allah Allah. Neyse bakalım. Arkadaşlar bu adı batısıcılara bir devlet bir çözüm bulması lazım. Bu böyle olmaz. Yani köylü çaresiz. Benim anlamadım bu Ege bölgesindeki incir bahçesinde bulunanlar ne yapıyor? Yani oralar hiç gelmiyor mu? Şırpmış bak yerlere bak, yaprakları görüyorsunuz. Neyse bakalım. Şimdilik benden buraya kadar. Bir fikri olan, bir çözüm üreten varsa söylesin. Ya da beni izleyen bir devlet yetkilisi varsa bunu toplanıp bir çözsünler yani, böyle olmaz. Yoksa sofranıza incir gelmeyecek yani. İncir yemeyeceksiniz. Bir çözüm bulun buna. Öyle olmuyor. Buradan kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz umarım.